Evet.
Yani sol taraf soru işareti.
Ya bir transfer problemi var onun. Gitmek istiyormuş galiba diye duyuyorum.
Kim?
Yani Osayi Samuel.
Ha,
Yani kız arkadaşı Türkiye'de yaşamak istemiyor. İngiltere'ye dönmek istiyormuş galiba. Bununla ilgili problem yaşanıyor. Bir de sözleşmesinin son yılı zaten. Verilen bir rakam var. O rakamı da düşük bulmuş. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe'nin.
bundan daha fazlasını mı alacakmış gittiği yerde?
Yani bilemiyorum tabii ne yapar, ne eder, ne kadar alır. Ama böyle bir sıkıntı var ve bu sıkıntı nedeniyle oynatılmadığını düşünüyorum ben.
Abi ama sen takımı düşüneceksin. Yani oynatılmamak falan olmaz. Takım öncelikle gelir. Bu adam zaten seni sezon sonuna kadar senin topçun. Ha gelir iyi bir para transfer eder verirsin. Zaten oynatmıyorsun adamı. Oynatmıyorsun, bir şey değişmiyor ki.
Ya.
Sen zararını görüyorsun. Parasını ödüyorsun. Ödemesen tamam diyeceğim. Ödüyorsun parasını. Ya onun için de hani limonu sıkarsın ya sonuna kadar. Kullanacaksın abi. Senin malın. Sen faydalı bir oyuncun sana.
Doğru söylüyorsun.
Bilhassa tekrar söylüyorum. Dizilişlerde üçlü ve dörtlü de çok faydalı bir oyuncu ama burada yok. Burası
Oraya bakıyorlar transfer.
işte ilk önce oralarını yapacaksın abi, stoperlerle.
Yok yok, şimdi doğru yoldan geldiler bu sefer. Yani stoper eksiği vardı. Normal şartlarda işte Galatasaray'ın yaptığı gibi de yapabilirdi yani. Senin de bir sürü oyuncuya ihtiyacı var. Gittin Morata'yı aldın.
Yani. <laughs>
Mesela önce bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra bakarız tatlısına, şekerine, çikolatasına filan. Tamam mı? Önce bir karnımız doysun yani.
Önce ihtiyacımızı giderelim.
Önce ihtiyacımızı giderelim.
Şu var, şunu görüyoruz. Büyük takımlarımız, şampiyon olan takımlar zorlanacaklar. Yani demesinler ki biz çıkarız lay lay lom ama yok öyle bir şey. Belli etti.
Hocam
Hele bilhassa ikinci dönem herkes kuvvetlendiriyor takımını, depolarını kapatmaya çalışıyor.
evet.
Hangi takım olursa olsun. Zorlanacaklar yani zor zor kolay maç kazanmayacaklar. Kazansalar da kaybetseler de gelir <laughs> hakemlere sallayacaklar hepsi.
Şimdi bir orta direk var hakikaten değil mi bu sene?
Öyle.
Baktığınız zaman orta takımlar var yani. Geçen sene hiç yoktu da onun için söylüyorum.
Var tabii. Yani var tabii şimdi.
Rize, Başakşehir, Göztepe, Samsun.
Göztepe'si, Kasımpaşa'sı, Samsun'u hepsi bakma bir gidiyorsun 5 hafta sonra 3 tane yedi Samsun, 3 galiba bitti.
4.
Oğlum futbolun içinde var bunlar. Dün Göztepe kendi sahasında yenildi.
Yenildi Alanya'ya.
Tek kale top oynayan bir Göztepe ama olmadı mı oluyor.
Evet.
Ama tek kale oynuyor da oynayarak oluyor. Bir aktivitesi var.
Var.
Bir kolektif bir oyunu var. Herkes oyunun içinde. Yani karambol oynamıyorlar. Zorlanırsın. Trabzon.
Toparladı.
Yani Trabzon sen Trabzon'a falan gideceksin. Beşiktaş. Yani bunlar az buz değiller. Zannetmesinler biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya iki takım bu işi götüreceğiz. Belli oldu. Yani her şey belli oldu.
Sıkıntı yaşayacaklar, o doğru, o kesin.
Burada işte sihirbazlık hocaların elinde. Sen kendi takımından nasıl bir oyun ortaya çıkaracaksın? Zaten bu zamana kadar çıkarmadıysan yanmışsın abi.
Yanmışsın ve yani ben sonunu pek hayır görmüyorum Fenerbahçe'nin.
<laughs>
İnşallah toparlarlar. Yani bu dağınık görüntüsü hiç hoşuma gitmedi benim dün akşam.
Çok dağınıktılar.
Ki yani.